Ah. Gözlerime inanamıyorum. Diyor ki 10 ay sonra airdroplara hak kazanacak diyor. O bildiğiniz üzere kilitlenen yazısı 10 ay sonra insanlara dağıtılacak diyor. Yani şu anlama geliyor. Bunların hepsini okuyacağım ve hesabı kitabı Hamster Kombat'a sızdırılmış, onlardan bahsedeceğim. Bakın 26 Mart 2024'ten bu yana 300 milyon kullanıcı yazıyor ve arayüzünde de 100 milyonluk kullanıcı yazıyor. Burada bile sadece baktığımız zaman 60 milyonluk bir kullanıcı var. Yani 26 Eylül'deki airdrop için hak kazanan 131 milyonluk kişi var ve sadece 2.3 milyon kişi hileci olduğu belirtiliyor. Bu yalan bence. Emin olun bir 30 milyon kişi hileyi kesinlikle yaptı. Hileden çok fazla miktarlarda kazananlar oldu. 10 ay sonra o hak bölümünden kazananlar, kilitli olanlar ne olacak? 10 ay sonra verecek. Herhalde bir insanlara 1000 dolar verecek, 1500 dolar verecek ki o yüzden herhalde 10 ay sonrasında erteleniyor. Şimdi apayrı bir gelişmeler var. İkinci sezon için %15'lik diyor ama emin olun ki sezon 1 güzel bir şekilde vermezse birçok insan yapmayacağını biliyorum. O yüzden fiyat hesaplaması açıklanmış ve fiyat hesaplamasıyla alakalı ve bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. İlk bu konu hakkında konuşalım, ondan sonra bununla alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi oyunun bildiğim üzere %60'ı birinci sezondan sonra dağıtılacak diyor. Bak, birinci sezondan sonra dağıtılacak. Bu miktarlardan kullanıcılar airdrop sırasında hemen %88.75 alacak. Kalanı ise %11.25 ise listelenmeden 10 ay sonra alınacak. Yani bu ne olacak? Binance'te listelendiği zaman siz direktmen satacaksınız. Bunda bir sıkıntı yok. Şöyle bir şey de var. Diyelim siz Binance seçmediniz, herhangi bir borsayı seçmediniz. Seçmediğiniz zaman bile hak kazanacaksınız. Direktmen seçeceksiniz. O zaman ne gibi bir anlamı vardı onu seçmemizin? Ve şunu da söyleyeyim, artık konumuza değinmek istiyorum. Gerçekten konumuza değinmek istiyorum. Çünkü birçok insanın canını sıkıyor. O kadar emek verildi, şey yapıldı. Ama ben Hamster Kombat'ı, Catizen'i, Dogs'u elimden geldiğince burada dağıtacağım. Dağıtmaya devam edeceğim. Bunun için kesinlikle aşağı yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone ol, videoyu %1'lik kesim kesinlikle beğenmeyi unutmasın. Emin olun ki aşağıda verdiğim Major, Humur, Hurum bu gibi projeler inanılmaz önemli. XKuCoin 4. kripto para borsası ve Binance'in de biliyorsunuz ki resmi duyuru yaptı. Moonbix'i zaten hatırlatmaya gerek yok. Onu da birinci sıraya koydum. Şimdi önümüzde böyle bir durum var. Yani şu durumu birazcık irdelemek istiyorum, konuşmak istiyorum. Gerçekten de birçok insanın böyle emeği mahvolmuş durumda. Yani fiyatını şu şekilde hesaplamak istiyorum. Zaten şunu da konuşayım. Bildiğiniz üzere 30.6 milyon hak kazanan kullanıcı son tarihten önce çekim yöntemini seçmemiş. 30 milyonu seçmemiş. Yani neden 131 milyonu hak kazandı vesaire diyor. 30 milyonu seçmemiş gibi bir durum gözüküyor ama gerçekten de sayısal veriler bile inanın çok saçma geliyor bana. Şu verdiği veriler bile inanılmaz saçma.
Ama onların da 30.6 milyonluk hak kazandığını şu anda gözüküyor. Ve şu anda benim söylemek istediğim rakam şu. Eğer ki Catizen 0.7'den işlem görüp de daha fazla sayılara geldiyse, yani 0.96'lara, 0.99'lara hatta geldiyse şunu söylemek istiyorum. Hamster Kombat 0.07'den daha fazla oranda eğer ki listelemezse kesinlikle şunu öngörüsünde bulunacağım. Bak kesinlikle şunu düşüneceğim. Yani diyeceğim ki bu fiyatlarda listelemezse sezon 2'nin hiçbir anlamı yok. Hiçbir getirisi yok. Yani Hamster Kombat şu anda 0.07'den hesaplamazsa inanın yapmanın bir anlamı yok. Yaparsanız da birinciliğe zaten çoğu insan akıllandı. Çoğu insan artık ne gibi durumlara, yani çoğu insan da o zaman hile yapacak. Çünkü hileyle kazanan daha fazla insan oldu. Emin olun ki hileyle anahtar kasanlar şu anda 1000 adet kastıysa 10.000'i ne olacak? 10.000 HMSTR, Hamster Token kazanmış olacak. Yani saçma bir dağıtım, saçma bir adalet sistemi oldu ama sesimizi gerçekten duyuruyoruz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ne kadar çok sesimizi duyurursak o kadar çok etkileşim oluyor. En azından şunu söylemek lazım. Bugün 23'ü ve önümüzdeki 3 günlük süreçte bunları kesinlikle sesimizi duyurmak gerekiyor. Ve artık yani şunu söylemek istiyorum. Emin olun ki 6-7 hesaptan işe gitmeyen, dışarı böyle çıkmayan, sosyalleşmeyen, bütün gününü buna veren, Hamster Kombat'a veren birçok insan var. Emin olun ki milyonlarca insan sürekli sürekli Hamster Kombat'ı şu anda emek göstererek kastı. Yani Hamster Kombat Telegram için bir bel kemiğiydi ve bunun bir ön ayak olacağını, artık böyle bir buna bir çözüm yolu bulacaklarını düşünüyorum. Yani moraliniz bozuluyordur. Canınız sıkılıyordur gerçekten de. Ki sıkılmakta da çok haklısınız. Yani böyle insan gerçekten de triplere giriyor. Emek verdiği böyle bir şeyin bir anda böyle hani çözüm yolu bulunması, sonuca kavuşması insanın moralini bozuyor. Şimdi onlara değindik ve çekilişimizden biraz bahsetmeden önce şuna değineceğim. Tarihleriyle birlikte Cats, Major, XQ Coin, Hurum, Monbix, zaten aşağı bıraktığım Match, Quest, bu gibi projeler gerçekten de Binance'in talep etmiş olduğu ve Labs'te de gözüktüğü projelerde kesinlikle, kesinlikle bunları kaçırmayın. Çünkü emin olun ki dediğim gibi rakamlara ulaşmanız yani imkansız değil ve sermaye yapmanız açısından çok önemli. Çekilişimizi konuşacağım. Ondan sonra bu fiyatıyla alakalı ve sızdırılmış verileri artık söylemek istiyorum. Yani 131 milyonluk değil de 90 milyonluk verileri konuşmak istiyorum. Şimdi önümüzde bildiğiniz üzere çekilişimizden 15 kişiyi seçmek istiyorum. Bu 15 kişiye sadece 20.000 adet ve 30.000 adet göndermek istiyorum ki direkt ben artık gönderelim. Çünkü insanlara 80.000 adet, 90.000 adet günlük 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 gönderdiğimiz için insanlar daha fazla kazanmasını, 5.000 lira, 6.000 lira kazanmasını istediğimiz için biraz aksatmalar oluyordu. Bunda 20.000 adet, 30.000 adet göndermek istiyorum. Buradaki şu anda seçilen bütün arkadaşlarımız kazanacak ve ekran görüntüleri alınacağını unutmayın.
Ve yorum yapın. Kesinlikle yorum yaptığınız zaman daha büyük, daha güzel yorumlar, yani daha güzel yorumları yaptığınız zaman uzun uzun en azından o arkadaşlarımıza dağıtılacağını unutmayın. Yani bakın ben bile daha adaletliyim gerçekten. Yani o kadar insanın emeği, en azından emek yapılan insanların kazanamaması beni gerçekten üzüyor. Gerçekten beni üzüyor. Yani emekçi insanın kazanmaması beni gerçekten de derinden etkiliyor. Çünkü abi insanlar inanılmaz emekler veriyor ya. İnanılmaz emekler veriyor. Şimdi bana ver yazmış bu arkadaşımız. Coinbase. Bu arkadaşımız da kazandı. Şimdi iki tane daha seçeceğim. Allah'ını seven beğenmesin. Dogecoin'e ihtiyacım var. Allah'ını seven. Bir tane daha seçeceğim. Bakın bu arkadaşımız da kazanmış. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim fiyatıyla alakalı. Yani bu sızdırılan dediğim olay 90 milyonluk kullanıcı ve sonradan ilave olmuş 14 milyona gerçekten bir şey söyleyemem. Yani sayısal olarak verilerde çok fazla sıkıntı var ama gerçek şu ki yani bu projenin pre-markette açıkladığı, pre-markette sunduğu ve Launchpool'da sunduğu, baktığımız zaman genel olarak kriterleri de hesapladığımız zaman 100 milyarlık dağıtım olduysa %60'ı da dağıtılacaksa, değil mi? Yani diğer verilere baktığımız zaman, Binance'e baktığımız zaman mesela %60'ı oranı gözükmediğini ben söyleyebilirim yani kesin oranda. Ama gerçekte şu 0.07'den ve daha fazlasından, en azından 0.05'ten de açılmazsa inanın yani bu şekilde sesimizi duyurmamız lazım. Hani gerçekten de elimizden geldiğince bir şeyler yapmamız lazım. Yani tek çözümü, tek şeyi bu, tek olayı bu. Yapmazsa gerçekten de önüne geçemeyeceğimiz bir durum. Yani o kadar insanın emek verdiği için en azından bunu yapmamız gerekiyor ve şunu da söylemek lazım. Yani gerçekten şu ana kadar anlattığım her şeyi ciddiyetle dinlediyseniz şunu söyleyebilirim. Kazanma şansınız yani yok gibi bir şey. Kazanma şansınız yok gibi bir şey gerçekten de. Kazanmama şansınız yok gibi bir şey. Gerçekten de beni heyecanlandıran bir durum. Yani biraz da sinir eden bir durum. Beni dinlediyseniz, gerçekten de ciddiye aldıysanız bu anahtarlarla alakalı söylediğim şeyleri de zaten ciddiye almışsınızdır. Başka bir hesap açın, ondan da kasın diye söylemiştim. O yüzden bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Görüşmek üzere.